Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in zevkle döşenmiş evleri bakın. altı yıllık aşk yuvası, iki oğullarıyla yaşadıkları dört katlı lüks villa, Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in zevkle döşenmiş evleri bakın. Kuruluş Osman'da Osman Bey karakteriyle başrolü üstlenen Burak Özçivit, altı yıl önce meslektaşı Fahriye Evcen ile evlendi. Bu evlilikten Karan ile Kerem adlarında iki evladı olan ünlü çiftin, Beykoz'daki dört katlı, bahçeli ve havuzlu villaları görenleri hayran bıraktı. İşte Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in zevkle döşenmiş aşk yuvaları. A T V'nin reyting rekorları kıran dizisi Kuruluş Osman'da Osman Bey karakteriyle başrolü üstlenen Burak Özçivit, iki bin on yedi yılında meslektaşı Fahriye Evcen'le dünya evine girdi. yirmi dokuz Haziran'daki düğünlerinden önce İstinye'de bir dairede oturan oyuncu çift, Beykoz'da dört katlı, bahçeli ve havuzlu bir villa kiraladı. Karan ve Kerem adını verdikleri iki çocuklarıyla bu villada yaşayan çiftin zevkle döşenmiş evleri görenleri hayran bıraktı.